Merhabalar Rose'larım. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Neden mi bütün ailem tekrardan toplandı? Sizce? Bir dakika. Jasmine nerede? He, o arabadan sulukları almaya gitmişti. Jasmine ben alıp geleyim. Bir geleyim. Nerede kaldın? Geldim geldim. Şimdi baştan başlayalım. Evet, neden mi herkes böyle toplandı? Çünkü Toca Life Rose kanalı kırk. Bir dakika, ben Toca Life Rose mu dedim? Abla senin kanalın adı Toca Rose değil mi? Değil mi? Evet. Toca Rose, Toca Rose <laughs> kanalı kırk abone. Evet. Toca Rose kanalı kırk abone. O kadar mutluyum ki. O kadar mutluyum ki. Sabah kalktım. Bir baktım telefonuma. Abonelere baktım, kırk aboneyiz. Abi aşırı mutlu oldum. O kadar mutlu oldum ki. Bu arada evet, ben biraz <laughs> değiştim. Çünkü yani ben birkaç günlüğüne, ne birkaç günlüğüne, iki ay oldu be. Sus be. Birkaç <laughs> günlüğüne yani video atmadım. Ee, ve birkaç günlüğüne video atmadığım için bu yeni gelen yerleri ve şeyleri, kıyafetleri siz görmediniz. Yani gördünüz ama ben çekmedim. Bu arada onların da şeylerini çekeceğim. Telefonum bozuk olduğu için şu an çekemiyorum. Tabletimden çekiyorum bu arada şu an bu videoyu. Ee, telefonumdan çekeceğim. Telefonumdan da yüklüyorum. Tabletimden çekiyorum, telefonumdan yüklüyorum. Öyle bir şey. Çünkü tabletimden e, kanalım yok. E, neyse oralara karışmayın. E, neyse bugün kırk aboneyiz. Ben aşırı ve aşırı derecede mutluyum. Bu kırk abonemde yanımda olan bütün herkes işte burada. Haya, hala. Yeğenlerim, anneannem, ee, sonra arkadaşlarım, Daisy, Sofia, Nancy. Senin adını unuttum sonra bak. Allahu Ekber. Sonra ay tövbe yarabbim. Kardeşim. Ve en sonda canım görümcem. Hepsi bana çok yardımcı oldu bu yolda. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, neyse hadi gelin şuraya bir dizilelim ya. Bu arada ben hiçbir hazırlık yapmadım. Süsleme falan hiçbir şey yapmadım. Çünkü bu video yani çok kısa olsun istedim. Ee, fakat yani kısa olsun istediğim değil de biraz konuşacağız bu videoda. Yani şeye vakit ayırmak istemedim. Kutlama çok kısa olsun istedim. Şimdi oturalım. Bu arada fazlasıyla oturak yok. Çok üzgünüm. Ee, annem falan otursun şuraya. Annem nerede? Ha kızım, annem köye gitti. Köye mi gitti?
Annem burada değil değil mi? Köye gitti. Bilmiyorum valla, ben bile annen olabilirim. Uzun zamandır video çekmiyorsun. Doğru. Ee, köye gitmiş annem. <laughs> Köye gitmiş annem Rose'lar. Ee, neyse. Ee, kanka sen... Kanka. Kardeşim sen de otur. Neyse. Çocuklar siz de şurada bir oynayın falan, oynaşın. Siz de şu kenara geçin falan filan. Neyse. Ee, Rose'lar. Yani uzun zamandır biz yani uzun zamandır bir aile oluyoruz yani ne bileyim. Ee, uzun zamandır ben bir YouTuber'ım. Ve çok aşırı derecede çok hızlı bir şekilde büyüdük. iki ayda kırk abone olduk. Tabii ben daha iki ay mı? üç ayda kırk abone olduk. Yani ben daha fazla büyüyebiliriz. elli abone olmak istiyorum. Çünkü elli abone olunca hem ikinci adımı öğreneceksiniz. Benim biliyorsunuz ki birinci adım Gül. Yani Rose'un şey anlamı. Ee, elli abone hem ikinci adımı öğreneceksiniz hem de yapma. Kardeşim dedim bu arada. Hem de e, canlı yayınlar gelecek. Canlı yayınlar çok eğlenceli olacak. Canlı yayınlarda böyle bir sürü şeyler falan yapacağız. Yani aşırı eğlenceli olacak. O yüzden beni elli abone yapın. Sadece on abonemiz kaldı. <laughs> Belki şu an kırk bir abone de olmuş olabiliriz. Olmuş olabiliriz. İnşallah olmuşuzdur. Ee, bu arada bu arada ee, bu arada ne bu arada? Ben niye bu arada dedim? Bu arada. Bu arada. Hem Toca Life Cute. Toca Life Cute yeni adıyla Sparkle diye benim bir takipçim var. Bazı videolarımda bana çok fazla yani ne bileyim güzel yorumlar atıyor. Abone oluyor. Beni takip ediyor falan. Onu çok seviyorum. Buradan selamlarımı iletiyorum. İnşallah bunu görür. Bu arada arkadaşlarınıza, ailenize, e, kuzenlerinize falan benim bir benim e, kanalımı <laughs> önerin. önerin. E, belki yeni başladığım için, yani yeni başladığım üç ay oldu ama belki biraz amatör olduğum için editleri fazla güzel yapamadığım için izlemek istemeyebilirler ama yani en azından bir abone olsunlar lütfen. <laughs> Abone çok önemli bir şey gerçekten. elli abone olmayı o kadar istiyorum ki gönülden istiyorum. Neyse e, bu videodan bu kadar olsun çünkü fazla uzatmak istemiyorum videoları. Sizleri çok seviyorum. İnşallah kısa zamanda elli abone de oluruz. kırk abone için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hadi ayrıca bir görüşürüz diyelim. Görüşürüz. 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 üç, iki, bir. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.